Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözmeye devam ediyoruz. Sindirimle ilgili bir soru var. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Bir bakalım soruya arkadaşlar. Diyor ki ince bağırsakta gerçekleşen diyor yağ, trigliserit sindirimi ve sindirim olay sonucu oluşan yapı birbirinden emilim diyor verilmiş. Diyor ki e, hücre hangisidir? Yani bu olaylar hangi hücrede gerçekleşiyor diyor bize. Şimdi arkadaşlar bakalım ne oluyor? Biliyorsunuz biz soruları bir şeyler anlatmak için kullanıyoruz. Biz soruları çözmüyoruz. Yoksa zor bir soru değil. Arkadaşlar bakın şurası ne? Sindirim kanalı. Bakın şuradaki boşluk sindirim boşluğu bu. Sindirim kanalı burası. E ne oluyor burada bakın? Lipaz geldi buraya. Nereden geldi? Pankreastan geldi değil mi? Ne yaptı arkadaşlar? Bu nötral yağ, trigliserit bu nötral yağ. Bunu sindirdi. Neye sindirdi bunu arkadaşlar? Yağ asidi ve gliserole sindirdi. Bu olay hidroliz. Tabii ki su harcanıyor burada. Bakın arkadaşlar daha sonra bu ne? Ee, bağırsak duvarındaki epitel hücresi bu. Epitel hücresi, silindirik epitel hücresi. Bakın bunu nereden e, anlayacaksınız? Bakın şu nedir arkadaşlar şu kıvrımlar? Bunlar mikrovillus dediğimiz emilim yüzeyini artırmak için bulunan kıvrımlar değil mi? Bunlar ne arkadaşlar? Mikrovilluslar. Bunların amacı ne arkadaşlar? Emilim yüzeyini artırmak. Emilim yüzeyini artırmak. Peki emilim yüzeyini niye artırıyoruz? Kısa sürede yediğimiz besinler arkadaşlar bu şekilde kana karışabilsin diye emilim yüzeyi artırılıyor. E ne oldu? Tamam, bunlar emildi arkadaşlar. Yağ asidi ve gliserol emildikten sonra arkadaşlar ne oluyor? Bakın epitel hücresinin içerisinde e, yağ asidi gliserolle birleştirilerek tekrar trigliserite yani nötral yağa dönüştürülüyor bakın. Daha sonra arkadaşlar bunun etrafı fosfolipid, kolesterol ve proteinlerle kaplanarak e, ne oluyor arkadaşlar? Şilomikron dediğimiz bir yapıya dönüştürülüyor ve bu şekilde lenf damarına, lenf kılcal damarına arkadaşlar veriliyor ve burada nereye gidiyordu bu? İşte lenf toplar damarı, işte ondan sonra lenf düğümlerinden geçiyor. Lenf düğümleri, ondan sonra peke sarnıcı, peke sarnıcı, sonra göğüs kanalı ile beraber göğüs kanalı. Sonra nereye bağlanıyor bu arkadaşlar? Kan damarına. Hangi kan damarına? Sol köprücük altı toplar damarına bağlanıyor. Yani buraya itibaren kana karışmış oluyor. Buraya kadar lenften gidiyor bakın. Sonra arkadaşlar bu nereye bağlanıyor? Üst ana toplar damara bağlanarak bu da arkadaşlar kalbin sağ kulakçığına taşınmış oluyor bu şekilde. Bu zaten arkadaşlar lenf yolu. Biliyorsunuz yağ asidi, daha doğrusu e, uzun zincirli yağ asitleri ve gliserol bu şekilde arkadaşlar dolaşıma katılıyor. İkinci bir yol daha vardı. O neydi? İşte emilen arkadaşlar glikoz, aminoasit, ondan sonra cuma, B ve C vitaminleri gibi besinler kapı toplar damar üzerinden karaciğere gidiyor idi. Ama bunlar arkadaşlar lenften kana karışıyorlar. Tamam mı?
Bize arkadaşlar buradaki hücreyi sormuş zaten. X hücresi bu epitel hücresidir. Silindirik epitel hücresi ince bağırsak duvarında bulunan. Cevabımız ne oldu? Edirne mi oldu?